Önce.
Asel bir burun ağzını kapat da burnundan versene. Öyle çok para veriyor. Ağzını kapatacaksın, burnundan vereceksin. Atlama. Ben atlayınca ne oluyor? Atlama. Geç geç şöyle geç.
Elimde alayım mı?
Donar donar. Bu, bu çocuk hiç donmuyor ya. Yağmur da yağıyor. Aşağı.
Ne yapıyorsun?
Bunun dumanı az Asel.
Ne yapıyorsun?
Acaba bunları nasıl, bunu nasıl yapıyorlar ya?
Ateş, ne yapıyorsun?
Merak ediyorum.
Ateş.
Arkadaşlar Asel durmadı. Ejder ateşinden istedi.
Ejder ateşi değil.
Adamlar da ney bunun adı?
Ejderha nefesi.
<laughs> Adamlar da tezgahını yeni açmış ama Asel durmadı. Gitti hemen almak istedi. Bakın Asel izleyin.
Ay bak nasıl çıkıyor duman.
Al sen de al bir tane.
İnşallah elim donmaz.
Kardeşin yerse ona da ver.
Yok uyanmaz.
Ağzını aç da çıkıyor mu? Yuttun mu, ne yaptın?
Yutmadım.
Al al bir tane daha al.
Al al. Bunun dumanı az galiba. Dumanını az koymuşlar.
Yeni açmışlar. Asel de durmadı. İlla şimdi alalım diye.
Gel oğlum yanıma gel. Gel yanıma. Bak motorla gideceğiz tam gaz. Gel yanıma. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gelecek mi? E, ben de gidiyorum o zaman. Sen yanıma gelmiyorsan ben de gidiyorum.
Ağzım dondu. Bunu nasıl yiyorsunuz ya?